Arkadaşlar, bir roman çocuğu olarak kameramı karşıma aldım. Bir tepki ortaya koymak adına şu anda konuşuyorum. Çok üzgünüm, çok kırgınım ve biz roman halkı olarak Türkiye genelinde bu canlı yayın kime ulaştıysa her seyreden bu canlı yayından sonra Bursa Kemalpaşa Belediyesi'ne kırıldı ve gücendi ve üzüldü. Şimdi size olayı anlatacağım arkadaşlar. Meslektaşımız olan Hakan Bey'in dün akşamki yapmış olduğu yarım saatlik canlı yayını hep beraber izledik. Bursa Kemalpaşa Dere Mahallesi'nde yaşayan bir vatandaşımız düğününü yapmak adına Bursa Kemalpaşa'ya gidiyor. Düğün salonunu tutmak istiyor ama daha önce yaşanan olumsuz bir olay sebebiyle düğün salonunu romanlara vermek istemiyor. Buradan Bursa Kemalpaşa Belediyesi'ne sesleniyorum. Eğer söylenen iddialar doğruysa biz romanlar olarak üzüldük, kırıldık. Kesinlikle bu yapmış olduğunuz olayı kesinlikle kınıyoruz. Neden mi? Biz az sayıda içimizde kötü insanlar olabilir ama çok sayıda biz romanlar iyi insanlarız. Siz az sayıdaki insanlar sebebiyle birçok roman halkına düğün salonunu biz vermiyoruz diyemezsin. Böyle bir hakkı da böyle bir yetkiyi de size kimse vermez, veremez. Böyle bir yetkiniz olamaz. Bizler de Trakya ve Lüleburgaz romanları olarak buradan tepkimizi ortaya koymak istiyoruz. Biz romanlar kötü insanlar değiliz. Bizleri dışlayamazsınız. Bizlere kesinlikle bölücülük yapamazsınız. Biz buradan tepkimizi ortaya koymak adına bu çekimi yapıyoruz ve paylaşıyoruz. Biz biriz, bölücülere de karşıyız. Hiçbir zaman sizlerin romanları kesinlikle ötekileştirmesine izin vermeyeceğiz ve her zaman da karşınızda olacağız. Aynı bayrak altındayız. Aynı ülkede, Türkiye'mizde yaşıyoruz. Bölecek olanların her zaman, yine söylüyorum, karşısındayız ve buna izin vermeyeceğiz. Kalın sağlıcakla. Arkadaşlar, bir roman çocuğu olarak kameramı karşıma aldım. Bir tepki ortaya koymak adına şu anda konuşuyorum. Çok üzgünüm, çok kırgınım ve biz roman halkı olarak Türkiye genelinde bu canlı yayın kime ulaştıysa her seyreden bu canlı yayından sonra Bursa Kemalpaşa Belediyesi'ne kırıldı ve gücendi ve üzüldü. Şimdi size olayı anlatacağım arkadaşlar. Meslektaşımız olan Hakan Bey'in dün akşamki yapmış olduğu yarım saatlik canlı yayını hep beraber izledik. Bursa Kemalpaşa Dere Mahallesi'nde yaşayan bir vatandaşımız düğününü yapmak adına Bursa Kemalpaşa'ya gidiyor. Düğün salonunu tutmak istiyor ama daha önce yaşanan olumsuz bir olay sebebiyle düğün salonunu romanlara vermek istemiyor. Buradan Bursa Kemalpaşa Belediyesi'ne sesleniyorum. Eğer söylenen iddialar doğruysa biz romanlar olarak üzüldük, kırıldık. Kesinlikle bu yapmış olduğunuz olayı kesinlikle kınıyoruz. Neden mi? Biz az sayıda içimizde kötü insanlar olabilir ama çok sayıda biz romanlar iyi insanlarız. Siz az sayıdaki insanlar sebebiyle birçok roman halkına düğün salonunu biz vermiyoruz diyemezsin. Böyle bir hakkı da böyle bir yetkiyi de size kimse vermez, veremez. Böyle bir yetkiniz olamaz. Bizler de Trakya ve Lüleburgaz romanları olarak buradan tepkimizi ortaya koymak istiyoruz. Biz romanlar kötü insanlar değiliz. Bizleri dışlayamazsınız. Bizlere kesinlikle bölücülük yapamazsınız. Biz buradan tepkimizi ortaya koymak adına bu çekimi yapıyoruz ve paylaşıyoruz. Biz biriz, bölücülere de karşıyız. Hiçbir zaman